Turgutlu fabrikamızda bir tanesi dökme olmak üzere toplam 7 tane paketleme hattımız bulunmaktadır. 6 paketlemeden çuvallı sarım yapılmaktadır. Günlük sarım tonajımız 1200-1300 ton civarında gerçekleşmekte. Tabii gelen siparişlerdeki yem çeşitliliği azaldıkça bu miktar yukarıya doğru çıkmaktadır. Araç sarımlarında araçlarımız banda yanaştığında yükleme işlemine başlanmadan önce aracın önce bir kontrolü yapılıyor. Araçta kasasında ıslaklık, çamur vesaire gibi durumlar varsa şoförden bunları temizlemesi, yüklemeye hazır hale getirmesi isteniyor. Bu da ister istemez belli bir zaman kaybına sebep olmakta. Yeni fabrikalarımızda bantlarımız çift yönlü yüklenecek şekilde tasarlanmıştır. Yani bir aracın sarım işlemi devam ederken diğer aracın sarıma hazırlanma işlemleri yürütülmektedir. Bu da zaman kaybını önlemekte, araçların fabrikada bekleme süresini azaltmaktadır. Sarım esnasında bayilerimizin isteklerine göre araçların gittiği yerde indirilme sıralarına göre sarım işlemini, yem çeşitlerini öne, arkaya, ortaya olacak şekilde farklı şekilde yükleme işlemini yapabiliyoruz. Bu da bayi memnuniyetini sağlamak adına.